Ah, noodle'ım yine bitti. Yine. Ne gördün? Aman tanrım. Bu ne biçim bir yürüyüş ama? Oh, tatlım bekle. İşte. Hem de yüzlerce. Hadi zenginlik hakkında konuşalım. Bu da ne? Bu en prestijli okullardan birine bir davet. Bu bizim şansımız. Hadi başlayalım. Selam Tony. Yeni öğrencilerle tanışın. Betty Elmas Dans. Ultra milyoner Deni Elmas'ın kızı. Devam et. Dur. Davetiye? Evet. Davetiyem. Ah, unut gitsin. Bu gelen kapıcı mı? Tanıyor musunuz? İşte. Şimdi nasıl yani? Aha. Bu hiç istediğimiz öğrenci tipi değil ama birkaç yüz doları var. Dur, şuna bak. Elit okula hoş geldiniz. Wow! Ne karışıklık ama. Hey! <laughs> Hey! Canım, beni hatırladın mı? En yakın arkadaşın. Belki bir dahaki sefere önce duş almalısın. Selam takipçilerim. Benimle çılgın danslar yapmaya hazır mısınız? Hu hu! Mel, bekle. Aa! Üzgünüm. Hadi ama her şeyi berbat etsin. Aa! Kanka. Wow. Sen aşağı. Ha? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Evet, berbat. Tamam. Altın yok, ipek yok. Ah Mel. Mevzu aşağıda olmak değil aslında. Biraz atıştırmalık alabilir miyim? Hayır. Dostum. Buldum. Dinliyorum ama önce şu pisliklerden bir kurtul. Ah, bu da ne? Balonlar mı? Ne çeşit bir fırsat bu? Ve daha da önemlisi neden çantanda sadece bunlardan var? Kate, bu sefer galiba seni tutuyorum. Ne yapacağınla ilgili hiç ipucu yok. Balonlar mı? Poşet mi? Ben kaybettim dostum. İzle bak. Ha? Aa, işte konfor diye buna denir. Dahi kız. Ah, tamam.
Kate, hayır. Hadi biraz avcılık yapalım. Ve hazır mısın? Wow! Aa! Ha! Elveda zavallı kız. İmza en iyi arkadaşın. Aa! Selam kızlar. Ahem. Para banyosu mu? Ne? Oraya girmem gerek. Efendim? Ultra lüks içecek. Evet, evet lütfen. Ah. Au. Bazen oda arkadaşın duşunu seninle paylaşmayabilir. Hashtag ayakta kal. Mel kendi işini kendi görüyor. Madam vakti geldi. Aman tanrım. Helikopteri getirin. Şimdi. Helikopter mi? Met Gala zamanı. Bu sırada... Deni biz açıklayabiliriz. Ne? Aa! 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 Bekle, neden bağırıyorsunuz? Hadi acıkanlar buraya. Bakalım bu hafta menümüzde neler varmış. Ha! Melanie bunlardan teker teker burger tadı nasıl alacak bilmiyor. Hayır, bütün bir burger belki sonraki haftaya. Cuma marul günü. Ha! Ha! Bak bende ne var? Şeker. Senin için. Bu da benim için. Ah, sen zenginsin tatlım. Çok zenginsin. Tony! Tak tak. Ah hayır. Tony geliyor. O şekerli şeylerden hiç hoşlanmaz. Kate tüm şekerlemeleri sakladı. Bu yeterli olacak mı? Hadi kaybolun. Çok sinirliyim. Dedektör. Algılıyor, algıladı. Ring ring. Ver onu kedi Kate'i. Ve yukarıdan aşağıya doğru taramaya devam. Ah dostum. Tony hiç mutlu değil. Burada sadece marul kokusu var. O ikinizi de dikkatle izliyor. Dediğini yaptı ve çekip gitti. Kate, umarım aç değilsindir. Marul açlıktan daha iyidir. Mel cuma yemeğini mi paylaşacak? Vay! Ah, aç mısınız? Hadi sipariş verelim. Pizzanız burada. Okula dışarıdan pizza söylemek serbest mi? Wow! Mel! Ah selam. Hala ilk görüşte aşka inanmıyor musunuz? Üzgünüm. Ne? Sevgilim, meleğim, senin için. Tabii eğer Kate işine karışmazsa. Pizza! 5 saniye kuralı mı? Ne tatlı.
Bu gerçek mi? Karar veremiyorum. <laughs> Tamam tatlım. Ah. Ben gitmeliyim. Seni seviyorum balım. Siz erkekler bu kadar kısa zamanda kızların aklını başından nasıl alıyorsunuz? Çünkü henüz tanışalı birkaç dakika olmadı. Vay! Mürekkebin mi bitti? Alabilir miyim? Pizza faciasından sonra mı? Bu sefer değil. Bunu sen istedin. Tamam. Dostum. B planı. Bir adet tüyü mürekkebe batıralım. Evet, işe yarıyor. Eski zamanlardaki gibi. Dikkatlice gezdir. Hapçiu! Aa, tüm mürekkep suratımda. Hayır. Buraya kadar bittin sen. Görüşür müyüz Kate? Selam Meli Manson. Ha? Kıyafetin uygunsuz. Ve sen gerçekten berbat kokuyorsun. Evet, belki bir parça öyle olabilirim. Tamam, peki bunun hakkında ne düşünüyorsun? Bayıldım. Bu inanılmaz. Ha! 10.000 dolar mı? Hayır. 1 dolar sadece 9.999 kaldı. Tabii eğer daha iyi bir fikrin yoksa. Ketçap mı? Bekle, hayır. Ah, şimdi tamamen berbat oldu. Ah, bu ürün fazlasıyla defolu. Üzgünüm madam. Belki ürünün fiyatına bir güncelleme getirebiliriz. Bu 1 dolar. Sonuca ulaşmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Evet, ah Mel. Okul ödevleri, sıkıcı. Ah dostum, ayakkabın yırtılmış. Peki ne yapacağız? Ezik. Bekle. Mel, o makasla da ne yapacaksın? Ah dostum, o ne yapıyor? Sanırım daha da büyük delikler açıyor. Ha! Mel? Wow! Dünya modasını takip ettiğin belli tatlım. Şuna da bak. Birileri meşgul. Tony T, şuna bir bak. Çok havalı. Bende de aynısından var. <laughs> Ne oldu Kate? Kıskandın mı? Ha? Ne? Bunlar hemen bana gelsin. İyi de buradan buraya yani nasıl? Işıl ışıl ve altın rengi. Louis Vuitton'larına bay bay de. Bunu alıyorum. Ah, ah! Yardıma ihtiyacım var. Ben mi? Hayır. Peki ya şimdi?
Birkaç yüz dolarcık mı? Hemen oradayım Kate. Ayakkabıları mı giyeyim? Gerçekten mi? Biraz esnetmek için acımasız bir yol. Mel, dışarıda bekleyen bir ambulans vardır umarım. İyi iş çıkardın Tony Tiger. Oh, hazır. Güzel. Aa, harika. Beyler, siz daha önce böyle bir deneyim yaşadınız mı? <laughs> Tanrım. Ah, zavallı parmaklarım. Güzellik demek acı çekmek demektir dostum. Selam takipçiler. Size paralarımı göstereceğim. Tadam. Biraz da onun hesabından beni izleyin. Hem biraz değişiklik olur. Ha, bu benim şovum. Ha? Oh. Hey, siz. Fotoğraf sever misiniz? Tamam. Sizi fotoğraflamamı ister misiniz? Ve evet, o kartondan yapıldı. Gülümse. Para de. Harika. Şimdi çizerek fotoğrafı oluşturalım. Kartondan diye fotoğraf oluşturamayacak değiliz ya. Sana göstereyim. Bir saniye, işte. Bu ne? Bence gayet güzel görünüyordunuz. Sınav günü. Ne yazık ki kopya sayfamızın şarjı bitmiş. Ah. Kerry her şarj bittiğinde yeni bir telefon mu kullanıyor? Loli'nin ne olduğunu bile anlamıyor, ha? Ah olamaz. Şimdi asla bu sınavı geçemeyeceğim. Belki... Oh. Loli? Zavallı güvenlik görevlisi ve ikincisi. Bütün bu rastgele yiyeceklerin arasında ne var? Patates gücü mü? Sen bir dahisin. Müthiş. Kerry Loli'nin sahip olduğu şeyi istiyor. Pekala Deni, o patates çiftliğini mahvetmenin zamanı geldi. Bir korumanın elinden her iş gelmesi lazım. Wow! Bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük patates. O şeyle bir şehre güç verecek kadar güç elde edebiliriz. Öğretmenin tüm bunlar hakkında ne düşündüğünü merak ediyorum. <laughs> Pekala. Ha? Bam! Belki biraz fazla yüklendik galiba.
Patates kızartması isteyen. Hiç fena olmaz. Vay! Şu kız ünlü güzel TikToker Kerry mi? Evet ve Loli kıskançlıktan çatlamak üzere. Bizim de ün kazanmamızın bir yolu olmalı. Ha? İşte başlıyoruz. İşte. Insta gökyüzü kulaklıkları. Çalıştıklarından falan değil, sırf görüntü işte. Vlogger kurulumuna ihtiyacımız olacak. Loli ne yapabilir? Pekala. Bu ne? Telefonu plastik bir torbaya mı koyuyor? Aa, o bir dahi. Şimdiye kadarki en kolay ve en ucuz telefon standı. Takipçileri farkı asla bilmeyecek. Kerry, ha? Şuna bak. Kerry, Loli'nin düzeneğiyle hiçbir şey yapmak istemiyor. Yuvarlak ışık. Loli asla böyle bir şeyi satın alamaz. Aa! Hayır, telefon. Ah zavallı Loli. Kesinlikle en güzel günlerinden biri değil, değil mi? Hayır, kesinlikle değil. Ah. Üzgünüm. Ah Kerry, elbisen harika. Ama o dolap, aman tanrım. Hayal edebileceğiniz herhangi bir kıpır kıpır oyuncak hepsi dolabın içinde. Hayranlar geldi. Altın popit. Vay! Loli! Böyle bir oyuncağı böyle bir dolapta bulmasına imkan yok. Amma da dağınık. Buldum. Bence Bayan Lol'un mükemmel bir fikri var. Bizi şaşırtmayacağına eminim. Karton işte burada. Bu balonu da ekleyelim. Tamam. Bunlar en mükemmel, en tatlış baloncuklar olacak. Bütün şu renklere bak. Hey millet! Daha önce böyle bir oyuncak görmediniz. Görünüşe göre Kerry'nin hayranları fikir değiştiriyor. Hayır! Balon patladı. Yapışkan ve iğrenç. Bu kesinlikle iyi olmadı. Çok garip. Rahatlatıcı bir duş. Aman tanrım. Böyle mi yaşıyorsun? Zavallı kız. Zavallı Loli böyle bir lüksü asla yaşayamaz. Köpük banyosu mu? Loli de istiyor. Pekala. Şu şekerleri getirin bakalım. Oh, işte bu baby. Kendin yap banyo bombası sadece 4.99 lira. Bunun gibisini hiçbir yerde bulamazsınız. Her neyse. İyi eğlenceler kızlar. Bu cupcake çok güzel görünüyor. Vay, banyo oyuncağımız da varmış. Aa, anladım. Eski origami sanatı.
Ve ayrıca atıştırmalığımız da var. Mükemmel. Of! Ops! Som altından yapılmış bir yüz maskesi mi? O şey seni ölümsüz yapsa iyi olur. Loli ne yapacak? Turşu mu? Ah, ben bir hava alıp geleceğim. Keri'nin banyo sefası bitti. Ve Loli senin de bitti mi? Sanırım gerçek bir banyoya ihtiyacın var. Ha! Ah! Ah! <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yine söz verdiğimiz gibi harika bir video hazırladık. Maceralarımızı takip etmek istiyor musunuz? O zaman sayfamıza abone olun ve videolarımızı beğenin. Lütfen videolarımıza yorum yazın. Sonraki macerada görüşmek üzere. Barışla kalın.